Merhaba değerli Sendeyiz Hocam öğrencileri. Yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si Anadolu'da Moğol istilası <laughs> ile baş başayız. Değerli arkadaşlar, Moğollar özellikle çok sert topluluk olduğunu zaten duymuşsunuzdur. Gerçekten de biraz sıkıntılı bir topluluk. Acıma duygularında biraz zafiyet var. İlk Türk beylikleri arkadaşlar baktığımız zaman süreç itibariyle zaman zaman düşmana karşı ittifak kurmuşlardır. Mesela Türkiye Selçukluları ve en güçlü beylik olan Anadolu'daki Danişmentler Haçlı gruplarına karşı Anadolu'yu birlikte savunmuşlardır. Bu bağlamda Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması sürecinde Türkler Anadolu'da Bizans Haçlı, Batı civarında, Doğu'da da Moğollarla ciddi arkadaşlar tehdit altında uğraşmışlardır. Anadolu'nun Moğol istilasına uğraması ihtimalini gören Türkiye Selçuklularının zirve hükümdarı 1. Alaaddin Keykubat özellikle merkez şehirlerini, mesela başkent Konya'yı, ticari mekan Kayseri ve Sivas'ı ciddi askeri anlamda desteklemiştir. Hatta Abbas halifesine Moğol tehlikesine karşı askeri destekte bile bulunduğunu biliyoruz. Yine Alaaddin Keykubat Moğolların Anadolu için değil, dünya için bir büyük tehdit olduğunu zaten görmüştü. Ve bu tehdide karşı bir birliktelik tasavvurunda bulunmuştu. Bu amaçla Orta Asya'dan Harzem bölgesinden gelen Harzemşahlara da ittifak teklif etmiştir. Ve özellikle Moğolların önünden gelen Harzemşahlara Anadolu ve Suriye coğrafyasında bu bölgede yerleşmek isteyen Harzemşahların lideri Celaleddin Harzemşah bu ittifak teklifine sanki sıcak bakmadı. Nereden anlıyorsunuz? Düşünebiliyor musunuz? Eyyubilerin Ahlat kentini kuşatıyor. Türk, Türk ama içeride bakın ciddi sorunlar var. Sanki doğudan bir Moğol belası gelmiyor da biz aramızda sizle sorun yaşıyoruz. Yani hedefler maalesef birbirinden farklı. Ve işte Alaaddin Keykubat dedi ki ya Ahlat'a saldıran Harzemşahlar Anadolu'ya da mutlaka bir saldırma taktiği uygulayabilir. Alaaddin Keykubat bu tehdidi yok etmek için 1230 yılında Yassı Çemen Savaşı'nda Erzincan coğrafyasında Harzemşahlarla karşı karşıya geldi. Tamam, doğru. Savaşı kazanan Türkiye Selçukları oldu. Sıkıntı yok, itirazımız yok. Yalnız, bakın yalnız, şurası Moğol coğrafyası. Şurası Harzemşahlar, burası da arkadaşlar Anadolu. Harzemşahlar bir nevi Anadolu'da Moğollarla tam ortada tampon bölge arkadaşlar özelliği taşıyordu. Yani bizler Harzemşahlarla yapılan Yassı Çemen Savaşı'nı kazanmış da olsak, Harzemşahlar yıkılma dönemine girmiş de olsa maalesef tampon bölge ortadan kalktı. Moğollarla arkadaşlar Selçuklular artık sınırdaş oldu. Ve bir açığımızda Moğollar saldırı için Anadolu'ya bekledi. Bekledi. Aynı zamanda sadece o değil. Moğolların önünden kaçan Türkmenler Anadolu'da yer yurt tuttu. Evet, bu düzensiz göç hareketlerindeki Oğuzlar, bunlar geniş alana yayıldı ve bu Oğuzların gelişigüzel yerleşmeleri bölgede Babailer ayaklanmasına sebep oldu. Yani Moğollar gelirken bir de Anadolu coğrafyasında içeride bir ayaklanmayla karşı karşıyayız. Oğuzlarla, konar göçer Türkmenlerle yerleşik Türklerin mücadelesi. Farkında mıyız? Sanki Moğolların ekmeğine arkadaşlarım yağ sürülüyor ya. Tüm şartlar sanki Moğolların Anadolu'ya girmesine yol açıyor. Yesevi tarikatı Ahmet Yesevi tarafından Türkistan'da kuruldu. Onlara bağlı bir mürit Baba İlyas. Anadolu'da bu tarikatı inancı yaymaya çalışıyor. Ama zaman içinde de Türkiye Selçukları içindeki en büyük dinsel ve toplumsal isyan hareketine sebep oluyor. Baba İlyas ölüyor. Onun müritlerinden Baba İshak, demin anlattığım konar göçer Oğuz Türkmenlerini topluyor etrafında güç sahibi olmak için dönemin sultanı 2. Gıyasettin Keyhüsrev'e halkın nezdinde değersizleştirmeye çalışıyor. Dine aykırı eylemler yapıyor. Sultan propagandası yapıyor. Ve tabii bunu söyleyen bir dinsel lider olunca illaki bir destek buluyor ve bu isyan ciddi bir alanda yayılma sahası buluyor. Hatta baktığımız zaman Sivas'ı bile ele geçirmiş bu isyancılar. Evet. Ardından Amasya'yı, Kayseri'yi ele geçirmişler. Ya Konya'ya, başkente kadar bakın inmişler, farkında mısınız? Evet. Hatta Sultan II. Gıyasettin Keyhüsrev başkentten kaçıyor. Evet. Çok ilginç yani. Ama Türkiye Selçuklarının ordusu süreç itibariyle ayaklanmayı zaman içinde eritiyor. Baba İlyas yakalanıyor, idam ediliyor ve bu isyanın ateşi söndürülüyor arkadaşlarım. Tamam. Yani isyan bastırıldı ama arkadaşlar ordu yıprandı, güçsüzleşti. Dediğim gibi Moğolların Anadolu'yu istilasına müthiş bir ortam hazırlandı arkadaşlarım. Halbuki Alaaddin Keykubat'tan itibaren Moğol tehlikesine karşı Harzemşahların burada barındırılması, destek olunması. Evet. Ama Harzemşahların, değil mi? İsyancı, ihtilalci, saldırgan tutumu Yassı Çemen Savaşı. Ardından içeride de Baba İshak, Baba Haydar isyanı. Tabii Moğollar bekliyor. Bir güç var Anadolu'da. Türkiye Selçukları zaman içinde tabii ki büyük olaylarla içeride uğraş verdiği için yıprandı arkadaşlarım. Yıprandı. İşte Moğollar artık Anadolu coğrafyasını tehdit etmeye başladı. Moğollar Orta Asya'dan istila hareketine giriştiği sırada demin dediğim gibi birçok Türkmen Horasan, İran, Azerbaycan üzerinden Anadolu'ya doğru hareket etmeye, göç etmeye başladı. Hatta bu gelenler içinde, bu Türkmenlerin içinde Selçuklu Devleti'nde üst makamlara bile getirilen siyasetçi, devlet adamları olduğunu da söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Ve dediğim gibi Alaaddin Keykubat Moğol istilasının önemini anladı, tedbirler aldı. Harzemşahlarla olan Yassıçemen Savaşı'nı anlattık. Evet. Ardından Babaylar İsyanı'nın yıpratıcı etkisi ve işte artık ne dedi Moğollar? Gün bugündür. Evet. Baycu Noyan isimli Değerli arkadaşlar, Köse Dağı Savaşı. Evet. Moğol komutan geldi ve maalesef Sivas Köse Dağı Savaşı'nda Türkiye Selçuklarını o dönemin sultanı biraz pasif karakterdir. İkinci Gıyasettin Keyhüsrevi Köse Dağı Savaşı'nda yendi. Ve 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan 1308 yılına kadar Türkiye Selçuklarının etkinliği Anadolu'da bitti. Tamamen Moğol egemenliği başladı. Yani süreç itibariyle kabaca arkadaşlarım bakın 60 yıllık bir süreçte tamamen Anadolu'da Moğolların istedikleri yapıldı. Türkiye Selçuklarının sultanları bile Moğollar tarafından seçildi. Ve sultanlar Moğollara biat etti arkadaşlar. Ya dediğim gibi içerideki sorunlar ülkenin zayıflamasına, Moğolların istilasına açık hale getirmesine bizi maalesef yol açtığını söylemek gerekiyor arkadaşlarım. Hatta ilginçtir. Selçuklular Avrupa'dan hatta Gürcülerden paralı asker bile toplamıştır. Yani biliyorlar Moğollar tehlike ama istediğin kadar sen çözüm üret. İç sorunlar, hükümdarların pasif karakterleri senin sonunu getirdi. Bakın Baycu Noyan geldi. Evet. Selçukları maalesef kuklası, kölesi yaptığını söylemek zorundayız arkadaşlar. Tabii şunu da söylemek lazım arkadaşlar. Her musibette hayır vardır. Bakın Köse Dağı yenilgisi Anadolu'da Türkiye Selçuklularının sonunu getirdi. Tahribat, yıkım. Bu bir olumsuz etkisi Köse Dağı Savaşı'nın. Ancak çok ilginçtir arkadaşlar. Her musibette hayır var demiştik. Türkiye Selçuklularının içindeki beylikler Osmanlı gibi, evet, onlar ortaya çıktı. Bak Köse Dağı Savaşı'nın tek olumlu sonucu Anadolu'da ikinci Türk beylikleri dönemi yaşandı. Bu da enteresandır arkadaşlar. Herkes ağladı, ahladı, pufladı ama süreç itibariyle de Osmanlı gibi beyliklerin ortaya çıkması, zaman içinde Türkmen beyliklerin Moğollarla mücadele etmesi, Moğolların gücünü zaman içinde arkadaşlar eritti. İşte ikinci beylikler. Değerli arkadaşlar, Anadolu'da ilk beylikler, anımsayın eski derslerimizi.
1071 neyle kuruldu? Malazgirt zaferiyle kuruldu. Hatırlayın, Saltuklar, değil mi? Mengücek, Danişment, Artuk ve Çaka Beyliği gibi. İkinci beylikler, bir daha söylüyorum değerli arkadaşlarıma, Köse Dağı Savaşı'yla ortaya çıktı. Ve işte baktığımız zaman Moğol istilasından kaçan Türkmenler Anadolu'da Bizans sınırında. Evet. Doğuda da Moğollar ciddi uğraş verdi. Türk İslam ruhunu, Türk İslam kültürünü değerli arkadaşlar korumak ve yaymak adına. Tabii şunu da söylemek lazım. Anadolu'da Türkleşmenin ikinci adımı Malazgirt zaferinden sonra Miryokefalon Savaşı'dır. Neden? Çünkü anımsayın lütfen eski derslerimizi değerli öğrencilerimiz. Miryokefalon zaferiyle Anadolu kesin Türk yurdu haline gelmişti. Ve Anadolu'ya Türkiye denmeye başlamıştı. Bu bağlamda o Anadolu'daki üstün Türk askeri yeteneği gelen insanların önünü açtı. Devlet teşkilatlanması, yerleşik düzen adım adım uçlara doğru Türkler yerleştirildi. Hem sınır güvenliği sağlandı hem de gaza ve cihat amacıyla orada Türkmenler yerleşik hayata geçmiş oldu değerli arkadaşlarım. Evet, dediğim gibi birinci beylikler Anadolu'da Malazgirt zaferiyle. İkinci beylikler arkadaşlarım Köse Dağı Savaşı'yla. Evet, evet. Ve tabii en güçlü beylik Karamanoğulları Beyliği diye ortaya çıktı. Ve kendilerini Türkiye Selçuklularının mirasçısıyım diye addettiler. Kendilerine göre normal. Niye? Türkiye Selçuklularının başkenti Konya, Karaman'a kalınca ben devamıyım. Yani prestij, bir menfaat, rant elde etmek istemişlerdir. Ve Osmanlı'nın ilk topraklarına kattığı beylik Karesi'den başlayan süreç, evet, 1608 yılı yani 17. yüzyılın başlarında Çukurova civarında yaşayan Ramazanoğulları'nın Osmanlı'ya katılmasıyla süreç tamamlanmıştır arkadaşlar. Ve en büyük güç Anadolu coğrafyasında bildiğimiz gibi Osmanlı olduğunu söylemekte fayda görüyorum arkadaşlar. Evet, yani dediğimiz gibi zaten haritamız da var, göreceksiniz. Bu beylikler Anadolu'da kurulan ikinci Türk beylikleri Türkiye Selçuklu Devleti'ne bağımlıyken onların Köse Dağı Savaşı'yla yıkılma sürecine girmeleri onların sonuna getirirken birçok beylik devletçik şeklinde ortaya çıktığını söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu beylikler Karamanoğullarından tutun da demin dediğim gibi Ramazanoğullarına kadar birçok siyasi teşekkül Anadolu'da ortaya çıktı. Bakın işte güzel bir haritamız var. İkinci Beylikler dönemi. Bakın Karamanoğullarından Eratna Devleti'ne, evet. Bakın Ramazanoğulları, Çukurova, Adana, Dulkadiroğulları. Bakın Osmanlı, ilk aldığı beylik Karaman, Karesoğulları, en son Ramazanoğulları demiştim. Bakın denizci olan beylikler, bakın, bakın. Yani özellikle artık Anadolu'da birçok beylik olunca bu beylikler kendi içinde illaki bir otorite mücadelesine girişecekler. En büyük beylik Karaman, Konya merkezli başkentim var deyip mirasçısıyım Türkiye Selçukluların deyip sahneye çıkacağını da zaten bizler söylemiştik arkadaşlar. Moğol istilasının Anadolu'da arkadaşlar tamam kan, tahribat, yıkım, şiddet, huzur ortamının bozulması, doğru bir kargaşa var, bir kaos var. İşte arkadaşlarım bu kaosta devlet siyasi otoritede yoksa ki yok Moğolların egemenliği, halk artık tasavvuf ehli manevi liderlere sığınmaya başladı. Anadolu'da tarikatlar bu kaos ortamında geniş halk kitleleri arasında güç sahibi oldu. Mesela Mevlana, mesela Hacı Bektaş Veli, mesela Yunus Emre gibi alimler hem o yol hem tekke zaviyelerle, vakıflarla geniş halk kitleleri üzerinde etkin hale gelmişlerdir. Bu bağlamda tasavvufi akımlar zaman içinde etkileşmeye girmişler kendi aralarında. Bazıları da halk tarafından tevazu görüp yayılmışlar, bazıları zaman içinde küçülmüşlerdir. Tabi bu dönemde Mevlevilik Anadolu'da ciddi bir huzur kaynağı sayılmıştır. Mevleviliğin baktığımız zaman özellikle Konya'da Mevlana'dan sonra gelen oğlu Sultan Veled döneminde teşkilatlandığını söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Ve Mevlevilik, Mevlevi hanelerle kurduğu tekke zaviyelerle Orta Doğu coğrafyasından Rumeli'ye, Balkanlara kadar geniş alanda etkili olduğunu söylemekte fayda var. Yani özellikle arkadaşlarım İkinci Beylikler, Türkiye Sert, Osmanlı bu süreçte Mevlevilik her zaman popülerdi. Etkileşmede, var olmada, Türk İslam ruhunun gergef gibi, nakış gibi işlemede çok önemli bir argümandır.
Dediğimiz gibi Moğol istilasının Orta Asya'dan gelmesi, Horasan coğrafyasında Buhara, Bel, Fergana, Nişabur birçok insan buradan Moğollardan kaçıp Anadolu coğrafyasında yer alıyor. Mesela Hacı Bektaş Veli. Evet. Suluca Karahöyük'e mesela yerleşiyor. Ardından Ankara ve civarında yayılıyorlar. Bektaşiliğin merkezi haline Orta Anadolu gelmiş oluyor. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi özellikle Hacı Bektaş Veli ve düşünceleri düşünür, onun yolundan giden insanlar Osmanlı'da Yeniçeri Ocağı'nın kuruluşunda bile etkin rol oynamışlardır. Evet, onu da söylemekte fayda görüyorum arkadaşlar. Ve milli ve İslami değerleri Türkçe yazdığı şiirlerle yansıtan Yunus Emre, Anadolu'da ciddi bir hayranlık kitlesi uyandırıyor. Sosyal huzurun sağlanmasına hizmet ediyor. Türkçe yazdığı şiirlerle halk Yunus Emre'yi zirveye taşımış. Evet, evet. Bu önemli. Tabii şehir kültüründe oturanlara da onlar edebiyatı Farsça yaptığı için onlara da hitap eden şiirleri var ama özellikle Türkçe konuşan halk arasında tasavvufu zirveye taşıdığını söylemek lazım. Bir de değerli kardeşler, değerli öğrencilerimiz, Mevlana'nın meşhur hangi eseri var? Mesnevi. Değil mi? Yine fihi ma fi. Türkçesi varlığı içinde. Allah'ı uzakta arama diyor. Allah her yerdedir diyor. Yunus Emre'nin divanının dışında Risaletün Nushiye isimli kitabı var. Türkçesi Öğütler kitabı. Yine Hacı Bektaş Veli'nin mektuplar manasına gelen Makalat isimli eseri de o dönem Anadolu coğrafyasında ciddi ciddi okunmuş ve İslam huzurunu, sosyal dengeyi sağlayan argümanlar haline gelmiş. Demek ki arkadaşlar Moğol istilasının olumsuz yönleri belli. Savaş, intikam kendi adına. Çünkü Moğolları uyandıran Harzemşahlar Orta Asya'da, Otrar faciasında Harzemşahlar Moğol tüccarlarını öldürüyor. Ve Moğol istilası başlıyor. Kan, yıkım, bunlar bilinen olumsuz özellikler. Olumlu özellikler ne? Dediğim gibi ikinci beyliklerin kurulması, Anadolu'da tasavvuf, tarikat Mevlana, Bektaşi, Hacı Bektaşi Veli, Yunus Emre gibi duayenlerin ortaya çıkması, Anadolu'nun kenetlenmesine bir nevi Moğol istilası yön verdiğini söylemiş oluyorum. Değerli Sendeyiz Hocam öğrencileri.